D twelve representing Swifty McVay. That's me.
Yo, what up? I'm the con artist, Denard Porter.
Yo, what up? I'm the Idiotic Bizarre from Dirty Dozen D twelve.
Yo, what up? It's Kanava right here.
Hey, yo, Big Proof, Dirty Harry, you know what I'm saying?
And my name is Slim Shady.
This kind of music, use it and you get amped to do this whenever you hear something and you can't refuse.
bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında Detroit'in yeraltı rap sahnesinde filizlenen bir grup birkaç yıl içinde dünya çapında tanınan bir fenomen haline geldi. Hip hop tarihinin en ikonik gruplarından biri olan D on iki, The Dirty Dozen olarak biliniyor ve başta Eminem olmak üzere birçok yetenekli M C'yi barındırıyordu.
Look at him little punk ass thinking he the
Yeah, I know, man. By himself taking all the flicks.
Hey, I thought we had an interview with D J Clue.
No, I had an interview, not you two.
Ancak bu hikaye yalnızca başarı ve şöhretle ilgili değil, aynı zamanda trajedi, kayıplar ve nihayetinde bir çözülmeyle son buldu. bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında Detroit'in sokaklarında başlayan bu hikaye, Proof'un yani Dishon Halton liderliğinde bir araya gelen yerel M C'lerin birlikte güçlü bir rap kolektifi oluşturma hayalini gerçekleştirmesiyle başladı. Proof, Detroit sahnesinde zaten önemli bir yer edinmişti. Yerel rap yarışmalarında elde ettiği başarılarla dikkat çekmişti. Bizarre, Kuniva, mister Porter, Box ve Eminem gibi isimlerin bir araya gelmesiyle grup kısa süre içinde tanındı. D on iki ismi her bir üyenin birer alter egoya sahip olmasını ifade eden Dirty Dozen on ikili takım kısaltmasından geliyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına gelindiğinde Eminem, The Slim Shady L P albümüyle dünya çapında bir süperstar haline geldi. Eminem'in başarısı D on ikiye büyük bir fırsat sundu. iki bin yılında Shady Records altına imza atan D on iki, kısa süre sonra ilk stüdyo albümleri Devil's Night'ı yayımladı. Albüm Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık'ta listelerin zirvesine yerleşti ve dünya genelinde dört milyon kopya sattı. Albümdeki Purple Pills, Fight Music ve Shit On You gibi hit şarkılar D on iki'nin ana akıma tam anlamıyla girişini sağladı.
I've been so many places, I've seen so many faces, but nothing compares to these blue and yellow purple hills.
D on iki'nin bir sonraki albümü D on iki World iki bin dört yılında piyasaya sürüldü. Eminem'in prodüksiyon desteği, Doktor Dre ve Kanye West gibi önemli isimlerin katkılarıyla albüm büyük bir ticari başarı elde etti. Albümdeki My Band, How Come ve American Psycho iki gibi şarkılar hem Amerika'da hem de dünya çapında ses getirdi. Grup o dönemde hip hop dünyasının en güçlü kolektiflerinden biri olarak kabul edildi. Ancak bu süreçte grup içinde bazı zorluklar yaşanmaya başlanıyordu. Eminem'in solo kariyeri büyük bir ivme kazanmıştı ve bu durum D on iki'nin diğer üyelerinin gölgede kalmasına sebep oluyordu. Proof grup içindeki dengeyi sağlamak için çaba gösterse de Eminem'in grup üzerindeki ağırlığı tartışılmazdı. Şöhretin getirdiği baskılar ve grup içindeki dinamiklerin giderek karmaşıklaşması ilerleyen yıllarda yaşanacak daha büyük sorunların ilk işaretlerini veriyordu. D on iki'nin kaderi iki bin altı yılında Proof'un trajik ölümüyle sarsıldı.
I went through a really rough time with that.
Yeah.
You know, I mean, it hit us all, you know, everyone in the group.
Yeah.
I mean, every there, there were so many people that loved Proof. You know what I mean? Just Me particularly took it, it was rough.
Yeah.
You know what I mean?
Without a doubt.
Like it was especially the, the first year, it was, it was bad, you know? But, um, you know, I feel like, I feel like I'm, you know, I've, I've just recently got to the point <clears throat> where I've been okay to talk about it.
Yeah.
You know what I mean? It doesn't, you know, there was a point in time where it was just like, I, I couldn't, I couldn't speak about it, you know? I mean, none, none of us in the group, like, I mean, it all hit us. It, it was so just, you know.
Çok mantıklı bir şey yapıyorsun aşkım bu
Makes no sense.
Nah, it didn't make any sense.
arada.
At the time it happened, it still doesn't make any sense to me.
Yeah. Yeah. Yeah.
on bir Nisan iki bin altıda Detroit'te bir barda yaşanan silahlı çatışma sonrasında Proof hayatını kaybetti. O sadece grubun lideri değil, aynı zamanda Eminem'in en iyi arkadaşı ve D on ikinin ruhuydu. Proof'un ölümü D on ikinin varlığını sürdürme şansını büyük ölçüde ortadan kaldırdı. Eminem bu olaylardan sonra büyük bir depresyona girdi ve madde bağımlılığıyla mücadele etmeye başladı. Proof'un kaybı Eminem'i müzikten uzaklaştırdı ve grup bu süreçte uzun bir sessizliğe büründü. Eminem'in hem müzik endüstrisinden hem de D on ikiden çekilmesi grup üyelerinin solo kariyerlerine odaklanmalarına neden oldu. Ancak bu girişimler Proof'un eksikliğini dolduramadı. Proof'un ölümünden sonra D on iki bir süre geri planda kaldı. Ancak iki bin sekiz yılında grup Return of the Dozen adını verdikleri mixtape serisiyle geri dönme girişiminde bulundu. Bu dönemde grup üyeleri arasında hala bir bağ vardı ancak Eminem'in grup içindeki rolü oldukça sınırlıydı. iki bin onlu yıllarda Canibus ile Eminem arasında oldukça ciddi bir diss savaşı yaşandı. Bu savaşta Canibus, Eminem'e yönelik ağır eleştiriler içeren diss parçalar kaydetti. İlginç bir şekilde D on iki üyeleri bu parçalardan birine dahil oldu.
Cattle. It's just like when Eminem and Canibus had a battle.
You can't invade me though.
Canibus'un Pop Killer adlı şarkısında D on ikinin yer alması grup ve Eminem arasında gerginliklerin daha da artmasına neden oldu. D on iki üyeleri bu şarkıya katılırken Canibus'un Eminem'e diss attığını bilmiyordu. O dönemde D Z K adında bir rapçinin D on ikiyi bu şarkıya dahil ederken şarkının Eminem'e bir diss olacağını onlara söylemediği ortaya çıktı. D on iki üyeleri bu olayı sonradan öğrendiklerinde büyük bir şaşkınlık yaşadılar. Bu durum Eminem ile grup arasında bir güven sorunu yaratmış ve zaten Eminem'in grup içindeki baskın rolüyle ilgili olan sıkıntılarını daha da netleştirmişti. iki bin on bir yılında yayınlanan Return of the Dozen Vol iki mixtape'i grubun eski ihtişamını yakalayamasa da sadık hayranlar tarafından olumlu karşılandı. Bu dönemde Bizarre ve mister Porter gruptan ayrıldı ancak kısa süre sonra geri döndüler. Grubun en büyük sorunlarından biri Proof'un yokluğunda grup içi dinamikleri sürdürebilmekti. iki bin on beş yılında yayınlanan The Devil's Night mixtape ile D on iki bir kez daha dikkatleri üzerine çekti ancak bu dönemde uzun soluklu olmadı. iki bin on sekiz yılında Eminem Kamikaze albümünde yer alan Stepping Stone şarkısıyla D on ikinin resmen dağıldığını duyurdu. Şarkı Eminem'in hem hayranlarına hem de grup üyelerine hitaben yazdığı bir veda mektubu gibiydi. Şarkıda Eminem D on ikiyi bir basamak taşı olarak tanımlıyor ve grubun başarılarını inkar etmemekle birlikte D on ikinin Proof'un ölümüyle birlikte gerçekten sona erdiğini kabul ediyordu. Eminem'in açıklaması grup üyeleri arasında derin bir üzüntüyle karşılandı ancak bu durum bir süredir devam eden gerçekleri de göz önüne serdi. D on iki, Proof'un ölümüyle birlikte yalnızca liderini değil, aynı zamanda ruhunu da kaybetmişti. Bugün D on ikinin mirası bir yandan Eminem'in devasa kariyeri içinde bir yan proje olarak hatırlanırken diğer yandan grup üyelerinin Detroit hip hop sahnesine olan katkılarıyla saygı görmeye devam ediyor.